Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere Clash Royale'de yine efsanevi bir taktik vereceğim arkadaşlar. Bugün her oyunu nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim size. Ama ondan önce bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Arkadaşlar hatırlarsanız benim Instagram hesabım çalınmıştı, kapatılmıştı önceden ve sonunda geri alabildik arkadaşlar Instagram hesabımı. Baturay Anar. Aşağıda linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu Instagram hesabından devam edeceğim. Diğeri yedek olarak kalacak. Ondan da takipten çıkmanıza gerek yok yani, bir şey olduğu yok ona. Artık buradayım. Takip edin. Geri kaldı bu da. Şimdi arkadaşlar sırada efsanevi taktik geliyor arkadaşlar. Her oyunu kazanma numarası. Her oyun nasıl kazanılır? Şimdi göstereceğim arkadaşlar size. Öncelikle size iki seçenek sunabiliyorum arkadaşlar. Ya bu desteğiyle her oyunu kazanabilirsiniz ki bunun için iki tane efsaneviniz olması gerekiyor. Herkes de olmayabilir bu. O yüzden diğer bir seçenek olarak da tekrar iki efsaneli bir deste daha. Yine herkes de olmayabilir. Çok da bir seçenek yok aslında. İki tane efsanemiz olsa iyi olur. Arkadaşlar gördüğünüz bu iki desteğiyle de birazdan oynayacağım ve ne kadar güçlü olduklarını gerçekten size göstereceğim. Hani ben ki bile oyundan daha hala anlamayan, hala çözememiş bir insan bu destelerle oyun kazanabiliyorsam siz neler yaparsınız? Haydi girelim bakalım arkadaşlar. Şimdi bir golem destesi arkadaşlar bu. İlk önce ben şuraya direkt başlar başlamaz elimde iksir toplayıcısı varsa direkt yerleştiriyorum arkadaşlar bunu. altı iksire koyuyoruz. Sonrasında bu altı iksiri geri alıyoruz. Şuraya hemen mega dal kavuk vereceğim. Bu madenci attı. Madenci ben pek beğenmiyorum arkadaşlar. Madenci bak geldi oraya üç kere vurdu, damage vuramadı yani. Bilmiyorum, benim pek hoşuma gitmiyor. Sıçtım. Oh tamam, son anda. Abi vuracaklar sandım bir şeyler. Vurmadılar. Ee, bu arada bu iksiri koyuyorsunuz mesela arkadaşlar. Adam onu durdurmak için size bir roket falan atması gerekiyor. Roket attığında da aslında karşılıklı iksir takasına girmiş oluyorsunuz. O yüzden sizin için zararlı bir şey olmuyor diyecektim. Ben ne yaptım? Kötü bir şey yaptım ben. Ben kötü bir şey yaptım. Dur abi şuradan bir toparlanın gidin. Tamam neyse, idare etti. Abi videoda konuşurken oynamayı beceremiyorum ben. Zaten normalde iyi değilim. Böyle daha beter benim ağzıma sıçıyorsunuz sonra ya. Dur bakayım, gel sen buraya be. Sen buraya gel. Ağzına sıçayım işte, bak gördün mü? Hadi oğlum, hadi bir tane vur, zaten alırsın sen onu. Hadi tamam. Bak madenciyle oraya tutuyor. Bir iksir toplayıcısı da atsam mı diyorum ama yok. Heh, madenciden bahsediyordum. Madenci bence çok kötü arkadaşlar yani. Şuraya bir iksir toplayıcısı daha atmak istiyorum ama neyse atamayacağım. Golem atayım bari, golem. Şimdi bu golemi ölümü, ölümüne yollayacağız arkadaşlar. Bunu zar zor anca durdururlar zaten. Aa bak, oh, hem de fırını oradan ittirecek. Allah Allah, garip.
Bu vurur mu ya? Vurmaz değil mi? Vurdurtmayız ya. Tamam, şimdi ben bunu neyle destekleyeyim? Ben bunu ejderhayla destekleyeyim. Yavru ejderhayla. O fırın vurabilecek mi? Çok merak ediyorum. Yanında bir şey olmazsa vuramaz değil mi? Yok, vuramaz ya. Arkasından da şunlarla destekleyeyim. Hemen mega dal kavukla da base'imi tutayım. Base'imin de ağzına sıçmasınlar. Şuradan cadıya şu tomrukla da bir vurayım güzelce ne. Ondan sonra tamam, mükemmel. O Allah, bunu yapma işte be. Bunu yapma be. Oduncu, oduncu koş. Oduncu koş. Golem tanklarken oduncuyla vururum ben. Vallahi vururum. Hadi golem bile vuruyor aslında kendi kendine gördüğünüz gibi. Yavru ejderi de yollayayım. Hiç iksir tutmanın gereği yok. Mega dal kavuk da gitti oradan arkadaşlar. Şu an ağzına sıçtık adamın. O golemi oraya attıktan sonra olay bitti arkadaşlar. O golemi ortaya atıyorsunuz ya. Üzerine bir de iksiniz varsa tamam, bitti yani. Bak şimdi oraya bir golem daha attım. Onu durdurmak için o zaten kırk iksir harcar anca. Golem çok O P bir şey ya. Vallahi ben gıcık, gıcık oluyorum karşıya gelince. Gıcık ne ya? Yalnız bu sıkıntı ya. Sen şöyle bir dursana bakayım. Dur abi, vurma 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 vurma. Adamsın kule. Adamsın kule. Yalnız bu bize sıkıntı çıkaracak gibi. Ben iksir toplayıcısını atayım da. Onlar hala golemlerle uğraşıyor. Çünkü bu uzatmaya gidecek gibi. Hemen tomruğu koydum. Efsane. Dayak yemedik. Ee, şuraya bir yavru ejderha. Az siktir. Ee, tut. Tut oğlum. Oğlum tut. Oğlum tut. Tut oğlum. Tut oğlum. İki saniye. Tut oğlum. Tuttuk be. İşte bu be. İlk oyunu kazanmak istiyordum ya. Oh be. Oh. İlk başta hata yapsam bile ilk oyunu kazandım arkadaşlar. İşte her oyun bu şekilde kazanılıyor. Böyle destelerle. Evet arkadaşlar, şimdi aynı desteğiyle bir maç daha atacağım. Umarım bunda kazanırım. Ondan sonra da diğer desteğe geçeceğim. Bu arada söylemeliyim ki diğer deste bundan daha da zor. Yani bundan zor. Bu daha kolay. Ben bunu daha çok seviyorum. Allah. Aa, çok güzel, tamam. Bu gitti. İskeletleri almak çok kolay oluyor. Şu mega... Aa bak o kötü oldu işte bakın. İksir toplayıcımın ağzına sıçtı. Birazcık geç attı. Ama yine de zararlı oldu o bana yani. Şu oduncuyla da şey durduralım. Şu domuz binici ne kadar az vurursa o kadar iyi. Tamam, bizimkiler aldı başını gidiyor. İksir toplayıcı bir kere daha verir mi yoksa patlar mı? Versin lan. Has siktir. Bak arkadaşlar bu çok sıkıntı. Verdi. Verdi de bu çok sıkıntı. Bu cehennem kulesi golem için bir baş belası ya. Golemi tek eritebilecek şey o. Bir de cehennem ejderhası. Yalnız bin iki yüz canı kaldı. Yani sağlam vurduk. Tamam bak tam kule giderken şimdi desteği döndürmüyor daha. Ee, demek ki kuleden kurtulmuş olacağız şimdilik. Şimdi kule biraz bizi rahatsız et-, edemeyecek. Çünkü döndürmedi desteği. Ee, şimdi ne yapabilirim, ne yapabilirim? İskelet mi atacak? İskelet atmadı. İskelet için tomruğu tutmaya çalışıyorum kenarda. O yüzden ona göre. Ha, attı. Attı da ben çok geç attım ki. Ben tomruğu çok geç attım. Ben ba-, başka bir şeye bakıyordum resmen. Alt tarafa bakıyordum ben. Abi damage veremedik ama ya. Çok az vurduk. Çok çok az vurduk. Acaba toplayıcı koysam mı? Korkuyorum. Koysam mı? Koysam mı? Koydum, hadi toplayıcı koydum.
Aa, bilemiyorum ne olacak. Yıldırımla alırım aslında orayı. Diğer tarafa mı gitsem? Yıldırım alır mı ya? Yıldırım üç yüz on beş vuruyormuş. Almazmış. Almazmış da. Aa, geldi. Tamam, ben bunu bununla durdururum. Ondan sonra dal kavuğa ejder atayım. Ondan sonra golemi bekleyelim. Aa, oduncu orayı alır ha. Vallahi alır. Bir kere daha vurdu mu çok mükemmelsin be oduncu be. Mükemmelsin. Ejder de orayı alıyor. Buradan golemi koydum. Şimdi ikinci kuleye gidiyoruz. Bak bu sıkıntı işte. Vur. Vur ejder. Vur ejder. Durma sakın. Durdu. Abi şuraya bir şey atarsa üç kişiyi vurabilirim diyecektim. Buraya bunu attı. O zaman siz hemen durdurun abi şunları. Ondan sonra dal kavuk atayım şuraya. Bir de oduncu atayım. Oradan abi elit barbarlar çok piç ya. Hiç sevmiyorum. Hemen şuradan yavru ejderle destekleyeceğim. Yıldırım bekliyorum çabuk. Ha, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Gitti orası, tamam. Yıldırıma gerek kalmadı. Arkadan bir golem daha atarım. Üstüne bir de tomruğu yerleştiririm. Ben bu kuleyi de aldım arkadaşlar. Uuu, hayatta durduramaz. Şimdi durdurur. Sıkıntı. Dur. Hemen yıldırımla indirelim onu. Bitti abi. Bu oyun da burada biter. Eline verdim arkadaşlar. Bu, bu deste gerçekten de gördüğünüz gibi hani oyun nasıl kazanılır destesi ya. Bildiğiniz oyun nasıl kazanılır destesi bu deste. Şuna bakın arkadaşlar, üç taş bile alabilirdim. Benim salaklığımı alamadım yani. Sıkıntı değil. Eline verdik adam. Ya arkadaşlar yanlışlıkla aynı desteyle bir daha girdim ya. Son anda bayağı bir kar- karmaşa çıktı ama gördüğünüz gibi bu oyunda aldım. üç oyun atmış oldum. üç oyunda kazanmış oldum. Deste cidden hani oyun kazanma garantili ya. Efsane bir şey ya. Şimdi sırada bu destemiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşınızda deste arkadaşlar. Yine iki tane efsanevi var içinde. Bu biraz daha zor dediğim gibi. Bu biraz daha sıkıntılı bir deste. Yani en azından ben daha zor beceriyorum bunu. Diğerinden daha çok zorluyor yani. Diğeri çok kolay yani. Golemi atıp arkasını dolduruyorsunuz. Adamın eline veriyorsunuz. O kadar. Easy peasy lemon squeezy. Allah belanı. Arkadaşlar ben şunu görünce hep böyle yapıyorum. İyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum bilmiyorum ama bana yazarsınız yani. Bence değdi mesela. Orada hem iki tane okçusunu ee, hem de şey balonunu almış oldum. Balon bildiğim kadarıyla beş beş iksir miydi, altı iksir miydi? Sonuçta iksir takasımız eşit olmuş oldu. Yanında iki tane şeyi de aldım. A, okçu da aldım. Çok da karlı oldu benim için sanırsam ama bilmiyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Şimdi ben şu Valkür'ü dondursam alır mıyız yoksa kuleye gerek var mı? Kuleye gerek vardı galiba. Kuleye gerek vardı ya. Abi donduramadım ki. Çok salaklık ettim ya. Of vallahi büyük salaklık ettim bak. Çok güzel, mükemmel. Siz gidin peki. Şöyle bir push yapalım madem. Şu an bütün ananı sik. Tamam tamam kazanabiliriz. Sıkıntı değil. No problem, no problem arkadaşlar. No. Allah'a şükür. Allah'a şükür girdiler en azından. Ger- Gerçi girmeseler de prenses alacaktı da. Tamam tamam sıkıntı değil, sıkıntı değil. Durur musunuz?
Durur musunuz? Benim de goblin çetem var. Durun bir dakika, dur. Dur. Abi bu, bu deste zor ya. Bu deste vallahi zor. Ben bu destede daha çok kafa karışıklığı yaşıyorum. Daha çok karıştırıyorum ya. Valkür gel. Gel kovala kızım. Gel oğlum. Ah götüremedim ya. Diğer lane'e götürseydim daha iyi olurdu da götüremedim. O işlerde pek pro değilim. Siz bir gidin. Siz insanlara rahatsızlık vermeyin. Gidin buradan. Heh. Tamam. Prenses vursana kuleye. Şu kuleye eşitlesene canını bizimkiyle. Bir kere daha vuramayacak. Hı. Üzüyor bu oyun beni. Hayda. Hayda. Şunu yolla. Dur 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 dur. Abi abi o roket yetişir mi? O roket yetişir mi? Yetiş ne olur yetiş. Tamam mükemmel. Efsane tamam. Ona damage'i verdik. Şimdi sen gel yavrum gel. Gel gel sarışınım gel. Gel sana aşığım gel. Gel gel sarışınım gel. Gel çok karışığım gel. Gel gel. Allah belanı. Sıkıntı sıkıntı. Hey mayday mayday mayday. Emergency emergency. Sıçtık. Sıçtık arkadaşlar, sıçtık. Mayday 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 mayday. Mayday emergency emergency. Lan bir durun. Tomrukları at ağzına sıçayım dur. Gözünü seveyim dur vurma. Dur. Don. Don. Dondu değil mi? Tamam ah tamam vurdurtmadık. Yani gerçi bombası vuracak ama sıkıntı değil. Ben onu prensesle kapatırım. Şimdi. Şimdi sıkıntı başlıyor arkadaşlar işte. Şimdi cidden sıkıntı başlıyor. Ben bu roketi buna atarım. Ben bu roketi buna atarım. Bu benim belamı siker. Hatta şuraya felaket kulesini de atarım. Onu durdur. Onu durdur abi. Onu durdur. Tamam çok güzel. Şu Aa, tamam ee, yani yapacak bir şey yok. Yapacak ah, siktir. Ah, siktir. Dur. Ananı satayım be. Abi çok üstüme geliyor. Berabere bitsin ben razıyım. Berabere bitsin ben razıyım. Çok üstüme geliyor. Git. Saldır kule. Ay fıçı. Çok üstüme geliyor. otuz saniye. Allah belanı, pil bitiyor. Cık, vuramıyorum abi. Vuramıyorum. Vallahi vuramıyorum. Üstüme gelme. Üstüme gelme. Al sana kule. Tamam sen kuleyle uğraş. Çok güzel. Al sen okçuları da şöyle tomrukla alalım. Mükemmel. Kule bitti. Çok güzel. Sıçtık. Eğer şimdi lav tazısı atarsa sıçtık. Da bu daha beter. Bu daha beter. Bekle. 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 Mükemmel. Tamam vurdurtmadık. O bomba da değmez. Çok güzel. Beraberliği oynuyorum şu anda. Ananı satayım. Dur. Dur abi dur. Dur aman dur. Dur. Dur vurma. Daha fazla vurma dur. üç, iki, bir. Bitti. Bitti değil mi? Bitti. Ya Rabbi şükür. Huh. Tamam güzel. Beraberliğe varım valla. Şimdi bu desteğiyle bir oyun daha atacağım arkadaşlar. Bunu kazanırsam dörtte üç yapmış olacağım. Hatta dörtte üç buçuk bile diyebiliriz. Sonuçta kaybetmedim. Hatta beşte üç buçuk, beşte dört buçuk diyebiliriz. Çünkü bir kere de videoda göstermeden oynayıp kazandım. Bu deste yalnız şey ya. Bu deste daha çok savunma destesi gibi böyle. Bu bildiğin savunma destesi gibi yani diğerine nazaran. Şu tomruğu atma, atacağım ben ya, biliyor musunuz? Bu büyücü çok vuruyor çünkü. Bir şey olmaz yani. Ah şimdi bak pişman olacağım şimdi işte. Neyse tutarız ya inşallah. Tutarız tutarız. Ah çok güzel. İyi ki şövalyeyi atmışım. Şövalye de vuramıyor ki gerçi.
Ah ah neyse dur. Aa, çıkaracağız biz onun acısını, çıkaracağız. Bu adamı ben alırım gibi gözüküyor. Alırım gibi gözüküyor. Demin Tomruğu birazcık sıcakkanlılıkla erken atmış olabilirim. E, e, o elektro ölsün. O, o elektro ölsün. Elektro. O elektro ölsün de prenses ölmeseydi keşke, biraz daha erken atabilseydim. Tamam, öne geçtik ama gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama iksir durumu önemli tabi. Ben burayı fullersem anlayacağız ki iksirimiz eşit. Ve iksirimiz eşitmiş galiba. Ya da adamın salaklığı, artık bilmiyorum hangisi ise. Eğer iksirimiz eşit değilse büyük salaklık etti. Demin ne yaptığımı ben bilmiyorum çünkü çok şey kullandım. Aha. Abi keşke roket atmaya zamanım olsa, böyle çok seri davranmak gerekiyor. Orada roket atsam mesela ben ee, çok iyi olurdu. Bekle. Bu, bu, bu vuramaz. Bu vurdurtmamalıyım yani bunu buraya. Sen git arkadan bir backdoor yapsana şöyle. Aha atıyor. Ta çok güzel. Çok güzel. Tam zamanında durduracağım onu. Büyücüyü de vurdu. Mükemmel abi, aldık biz. Bence oynadım yani arkadaşlar. Bence güzel oynadım. Hatta birazcık rahat bırakmayalım. Biz devam edelim piçliğimize. Şu köprünün arkasından prensesin vurması kadar rahatsız edici bir şey yok ya. Mükemmel bir şey vallahi bak. O tek oda o kadar gitmedi ha. Allah bu kim lan? Dur dur, buz ruhu, buz ruhu. Felaket atabilirdim ama atmadım. Neden atmadım bilmiyorum. Felaket kalsın gerçi. Belki de iyi ki atmamışım derim birazdan. Hiç belli olmaz. Şimdi hemen fıçıyla saldırıya devam edelim. Daha kırk beş saniye var. Ne bok yiyeceğimiz belli olmaz. Çok güzel bir zamanlamayla bir kere bile vurdurtmadım. Ah be, elektroyu vursaydı iyi olurdu. Dur. Elektroyla büyücü çok vurur ha. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam, çok güzel oldu. Şövalye burayı tutsun. Ee, ondan sonra burayı kim tutsun? Sen bir buz ruhu bir, bir, bir durdur onu. Bir durdur abi. Mükemmel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar şu anda. altı yüz canı kaldı. Sıkıntı birazcık ama olsun, toplarız. Toplarız. No problem, no problem. Ben o kuleyi alırım ha. Ben o kuleyi alırım arkadaşlar. Vallahi ben bu kuleyi alırım. Yani uzatmaya giderse alırım daha doğrusu. Hatta şimdi bile alabilirim. Prenses bir kere daha okunu çektim mi aldım o kuleyi de ben. Aldım. Ye bitch ye. Sen buraya gel abi. Sen buraya gel. Aa bitti. Bitti. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. beş maç, dört galibiyet, bir beraberlik. Mağlubiyet yok. Taç sandığı hak ettik. Yapıştır kardeşim. Ver bir Efso. Ver bir Efso. Geçen gün buradan efsanevi çıktı ha. Hadi be, bir an heyecanlandım biliyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Clash Royale'de her oyunu kazanma taktiğini de verdim size bu şekilde. Şu iki desteden birini kullanın. Bitti yani. Bana karşı gelmeyin de ne olursa olsun. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla Clash Royale bölümü istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yakında tekrardan bir sandık açılımı yapmak istiyorum. Like'larınıza bağlı olarak yapabilirim. Instagram hesabımı geri aldım ama geri kaldık. Şu an bir dört yüz k olması gerekirdi onun. Kapanmamış olsaydı. Bir de ben adam gibi kullansaydım. O yüzden destek olursanız teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.